Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle ev yapma yarışı yapacağım. Ev yapma yarışı mı? Oğlum tek başımayım. Ev yapma yarışı falan yok. Sadece güzel bir ev yapacağız arkadaşlar. Evet, yapı kapışması yapacaktım normalde. Ablam evden gittiği için yapamadım. Yani okula gittiği için yapamadım ben de. Veya ablam okula başka bir yere gitmiş olabilir yani. Okula gitmemiş de olabilir, başka bir yere de gitmiş olabilir. Ama neyse, bizim konumuz bu değil. Ev yapacağız. Arkadaşlar, ablamla ev yapma yarışı yapmamızı istiyorsanız like atın. Ve abone olun. Arkadaşlar şimdi arkadaşlar annem geldi. Arkadaşlar şimdi ev yapacağız. Ama şimdi biz şimdi elim hangi renklerde yanıyorsa o renklerde yapabiliyoruz. Evet, elim hangi renk mesela o renkten yapabiliyorum. Elim sarı mavi falan olabiliyor ve çok hızlı geçtiği için göremiyorum. En sevdiğim şey tuğla olduğu için tuğladan alacağım ve bunlar ne? Kalsiyum diyor. Lan böyle bir blok yoktu Minecraft'ta. Minecraft'ta böyle bir blok yok bu arada, size söyleyeyim. Minecraft'ta böyle bir blok yok ya. Nasıl öldü bilmiyorum. Neyse, en sevdiğim blok yün. Yün alacağım. Ama cam göbeği. Yok la, burada cam göbeği var mı? Yok. O zaman şey alacakmışım. O zaman ne alacakmışım? Tabii ki de biraz daha açık. Aa, yeşil var. Yeşil, yeşil, yeşil. Yeşil. Koyu koyu yanıyor mu? Elimde bakalım. Koyu. Koyu mavi yanıyor. Bir de renklere dikkat etmem gerekiyor yani.
Koyu renk yanıyor. Tamam, sarı yanıyor mudur? Yanıyormuş. Evet, şimdi yapacağım renk kırmızı yanıyordur ya. Yanıyor. Bu arada mavi renkten şey de yapabiliyorum ki. Mavi tahta var oyunda bildiğiniz üzere. Bu böyle bu kapıyı kullanabilirim mesela. Yeşil kapı. Yeşil kapı yok. Neyse arkadaşlar. Bunlar böyle. Gördüğünüz gibi böyle koyacağım. Ama şimdi siz burayı kısa görmeyeceksiniz. Çünkü görmeyeceksiniz ben yapana kadar. Aha. Ben burayı bir alan hazırlayacağım. Durduruyorum. Arkadaşlar <clears throat> yerimizi hazırladım. Böyle bir yer yaptım. Gördüğünüz gibi böyle bir yer yaptım. Buraya bir ev yapacağız. <coughs> Buraya ev yapacağız ama güzel bir ev olacak. Arkadaşlar ablamla video gelince bunları yapıp ablamla böyle bir video gelecek, yapı kapışması. Ama bu sefer Minecraft'ı bilen bir ablamla, yani Şeyma ablamla Minecraft videosu gelecek. Kesinlikle yapı kapışması bu arada. Survival oynamayı fazla sevmez herhalde o. Ama bence Minecraft'ı biliyor bu arada. Creative modda oynayacağız. Arkadaşlar Roblox videosu gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Evet, şimdi elimde hangi renk yanıyor mesela? Böyle renkler yanıyor. O rengi seçeceğim. Bir sürü renk seçtim. Gördüğünüz gibi. Ama evim çok sade olmasını da istemediğim için arkadaşlar ben şöyle basamak falan var. Ama bence şey alayım ben. Merdiven. Merdiven yazalım. Ben şunu çok sevdim. Koyu mavi yandığını biliyorum. Evet, gördüğünüz gibi. Ama bu koyu yeşil gibi sanki. Değil mi? Bu koyu yeşile benziyor. Ama maviye de benziyor yani. Mavimsi yeşilimsi bir şey. Ama iki renkte olduğu için yapacağım. <coughs> Evet. Başlayalım. Evimizi nasıl yapsak? Şimdi yeşil betonumuz var. Böyle şeylerimiz var. İstediğim bir ev türü var. Hemen onu yapacağım. İlk zeminini çizeceğim. <coughs> Bu seferki videom çok uzun olacak. Yani çok da değil de uzun olacak. <coughs> Arkadaşlar şu yorumlar kapalı oluyor ya. Ben de neden olduğunu bilmiyorum şimdi. Bunun niye kapalı olduğunu da ben de bilmiyorum. Neyse, bence çok iyi bir video olacak. Bence bugünkü videomuz çok iyi olacak. Arkadaşlar bana şimdi dış görünüş mü yoksa iç görünüş mü diye soracak olursanız ikisi de derim. Çünkü neden olmasın? İkisi de iyi, görünüşü daha iyi bence. Evet şöyle. Arkadaşlar aslında benim istediğim şey böyle değil. Şuradan bir başlayalım. Ama benim yapacağım şey böyle de değil ya. Benimki biraz daha şeydi. Biraz daha büyük yapabileceksek şöyle. Arkadaşlar gördüğünüz üzere ne yaptım.
Kırmızı çizginin dışına çıkmak yasak. Ve yönümü ne yaptım? Harika bir ev modeli var şu an aklımda. En sevdiğim renk yeşil olduğu için yeşil beton ve sarı beton aldım. Beton. Sarı ve yeşili seviyorum. <coughs> En sevdiğim iki renk aslında yeşil ve mavi. Öyle. Aklımda çok güzel bir ev var. Benim yapacağım şey şöyle. Niye bu böyle oluyor? Ya ben böyle bakmıyorum ya. Arkadaşlar ablam geldi. Ben de ne ara geldim falan dedim. Ama benim zaten başka bir ablam şey yapmıştı. Gitmişti. Aslında öyle bir tepki de vermiyorum. Benden telefonu istedi. Bir de benim telefonum beyaz. Ya, iPhone'a benziyor bir de. Yani iPhone değil ama iPhone'a benziyor işte. Beyaz iPhone'a benzediği için alacaktı herhalde. <laughs> Lan ben niye burayı koyamıyorum? Ya koydum az önce. Lan. Arkadaşlar şuraya koyalım. Orası kapansın. Bu arada aklımda çok güzel bir ev modeli var.
Ve gördüğünüz gibi. Şimdi de şöyle. <coughs> Arkadaşlar Minecraft çok seviyorum. O yüzden Minecraft videoları geliyor hep. Yani Roblox videoları da gelir. Arkadaşlar bir de Roblox videosu zamanında bile gelebilir. Mesela 100.000 Robux nasıl söyleyeceğim? <clears throat> Yani bir tane uygulama yükledim. 35 reklam izletti ve 35, bakın 35 reklam izletti ve ben o reklamları izleyince <coughs> bana 100.000 Robux, yani Robux oyundu bir de. O yüzden bana 100.000 Robux kazandırdı ama sırada beklemem lazımmış. Neymiş? Şöyle bir sıra varmış, tamam mı? Bir tane sıra var, tamam mı? Geliyor. Orada bekliyorsun. Arkadaşlar yani ben Roblox'u 100.000 Robux'um geldiğinde bir de o uygulamaya bir video çekeceğim. Haberiniz olsun, siz de Robux'u alabilirsiniz ama 35 reklam izlemeniz ve para biriktirmeniz gerekiyor. Öyle bir şey. Yani para biriktirip alabiliyorsunuz. Şimdi ilk katın camı olacaktı. İlk kata cam bile koymadık. Hemen şöyle koyalım. Şuraya, şuraya, şuraya. Şöyle. Ekleyelim.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi <coughs> şöyle bir yer yaptık. Şimdi bize merdiven lazım. Elimizde merdiven var da bizim dediğimiz merdiven bu. Ya bu da olmayabilir yani. Ya ne yaptım ben? Aa, şöyle bir merdiven kullanalım biz de. Tamam, güzel. Elimizdeki olan güzel bir rengi yaptık. Tamam. Aa, bir de ışık lazım. Doğru. Elimizdeki renklerden en sevdiğim ışık deniz ışığı. Deniz feneri. Hemen alalım. Ben bu ışığı çok sevdiğimi söyleyeyim sizlere. Bu ışığı çok seviyorum ben. Bunları kırabiliriz yerlere. Sıkıntı yok. Yerleri kırabiliriz ama ben yerleri demir olarak daha sevdim. Daha, daha kaliteli gözüküyor. Tamam. Işık olarak bunu kullanacağım ve bunu ne zaman kullanacağımı soruyorsanız şimdi. Ama bu şey bloğu olduğu için, yani şöyle bir blok olduğu için desenli, bunu ilk kullanıyorum. Sonra başka bir şu bloğu geçeceğim. Sonra bu bloğu. Öyle gidecek. <coughs> Arkadaşlar uygulamayı da göstereceğim size 100.000 Robux veren. Ama bakın Robux'um geldiğinde göstereceğim. Çünkü ya uygulama yalan olabilir veya yalan olmayabilir. Sizlere de boşuna reklam izlettirmek istemediğim için. Uygulama 35 reklam izlettirdi. Ama Robux için de çalışmanız da gerekiyor işte. Parası reklamla alınıyormuş demek ki. Bir de sırada beklemeniz gerekiyor. Hala gelmedi. Sırada bekliyorum. Sizlere gösterebilirim kaçıncı sırada olduğumu.
Arkadaşlar bir saniye size o uygulamayı göstereyim. Şimdi daha çok merak ettirmeyeyim. Arkadaşlar bakın kaçıncı sıradayım. Ya görüyor musunuz ben kaçıncı sıradayım? Adamlar daha önceden yapmış şu kadar. Boom diye. Herkes bu kadar fazla yapmış ve bizim sıraya bak. Yani bir de 100.000 yazıyor ya şurada. O yüzden. <clears throat> Bir de burada 200.000 yazıyor. Ben bunları aldım. Ama tabii ki de hiçbir şey yapmayacağım. Bak şimdi birazdan 60 video izle diyor. 200.000 tane istiyorsan diyor. Ama ben tabii ki de izlemeyeceğim arkadaşlar. İzlemeyeceğim. Çünkü çok sıkıcı geliyor. Haydi diğer oyunumuza geçelim. Evet, tamam. Oyunumuza geldik. Arkadaşlar nasıl oluyor? Bence gayet güzel ve ben bunu bir dahakine daha çok yükselteceğim ablamla oynarken. Çünkü ben bayağı uzun ev yapıyorum. Ve artık benim ev yapma yeteneklerim gelişti. <coughs> Arkadaşlar şu hastalıktan kurtulamadım. Okula gidemedim. Karnım ağrıdı, okula gidemedim o yüzden. Arkadaşlarım bile benim hesabımı bulamadığı için YouTube hesabımı. <coughs> Yani arkadaşlar şimdi sizlere söyleyeyim. Bakın eğer bir okuldan arkadaşınız varsa deyin ki kanka ben YouTube hesabı açtım abone olsan deyin ya. Arkadaşınız size abone olunca bir sürü aboneniz olacak. Yani taktikler. Ama bizimkiler bulamamış işte. YouTube kanalımın adını değiştireceğim tabii ki de. Tabii ki de ama onun da videosunu çekeceğim. YouTube kanalımın yeni adı diye bir video çekeceğim. YouTube kanalımın yeni adı diye bir video çekeceğim.
Oradan da yeni adını görebilirsiniz. <coughs> Ben şu feneri çok seviyorum. Evet, benim şu an elimde yanan sönen renkler bunlar. <coughs> Yani daha bir sürü var ama ben kullanmıyorum. Siz kullanın. Arkadaşlar bir de <clears throat> bu karaktere nasıl yaptım? Tabii ki de hackle. Öyle hack değil yalnız. <clears throat> Her şey bedava diye bir hack. Ama sizlere nasıl yaptığımı da göstereceğim. Merak etmeyin. Siz de böyle havalı karakter yapmayı istiyorsanız bu hack'i kullanabilirsiniz. Tabii ki de sizlere de göstereceğim 20 abonede bu karakterin nasıl yapıldığını. Hiçbir Minecoin almadan bunu yapabilirsiniz. Tabii 20 abone olalım, öyle göstereceğim. Niye 20 abone? Çünkü arkadaşlar artık bir 20 abone olalım diyorum. <clears throat> Vallahi yıllardır 20 aboneyi bekliyorum. <clears throat> Olamadığımız için. <clears throat> Ne yaptığımı görüyorsunuz tabii ki 20 abone de göstereceğim için. Bir de bu renk değiştiriyor. O yüzden biraz sıkıntılı yalnız. Çünkü bende olmayan renkler bunda olabilir. Aa, yeşil var. Bak yeşile dönüştü. Mavi. Yeşile dönüşüyor bazen de. <coughs> Arkadaşlar tamam, evimiz iki katlı ve çok güzel olmadı. Bak bir de şu çizginin dışına bile çıkmadık. Hemen şöyle yapalım. Nasıl? Tamam. Şimdi içten yukarı çıkmayı yapacağız. Bir de şuraya bir kapı yapalım. Sonra içini tasarlayacağım. Buradan ikinci kata çıkabilir miyiz? Yok. Bir şey yapalım ya. Lan.
Merdiven. Tamamdır. <coughs> Arkadaşlar gördüğünüz gibi şuraya var bir tek. Onun vardı. Neyse, sarıyı şimdi kullanacağım. Sarı tuğlayı şimdi kullanacağım. Sarıyı fazla sevmediğim için şimdi kullanıyorum. Sarıyı sevseydim hemen kullanırdım. Sarıyı fazla sevmiyorum. Ve okey. Benim yaptığım ev böyle. Dekorasyona geldik. Tamam. <coughs> Böyle bir ev yaptık. Ama en zoru iç. Ana doğru, ben chest nasıl koyacağım? Crafting table nasıl koyacağım? Fırın nasıl koyacağım? Sadece yatak koyabileceğim, doğru. Sadece koltuk ve yatak. <coughs> Yeşil koyacağım. Mavi, yeşil, mavi. Ve mermer. Bir saniye, ben bir şey dikkat etmedim. Mor var. Mor kullanabilirim. <coughs> Burası şey değil. Burası yatak oda. Ve benim evim bitti. Tamam, evim, elimde olan bütün renkleri kullandım. Ve çıkacağım. Hemen şöyle. Üst kata hiçbir şey eklemedim. Aa, üst kata cam eklemeyi unuttum. Neyse.
Arkadaşlar benim evim böyleydi. Başka bir video daha çekeceğim ablamla. Ya bugün ya yarın ya yarından sonraki gün. Öyle istediğim zaman çekebildiğim için. Ama yarın çekeceğim herhalde. Çünkü videosuz da bırakmak istemiyorum sizlere. Evim böyle. Bence çok iyi oldu. Bir de şu çizginin dışına çıkmamak beni <laughs> zorladı vallahi. Çünkü ben biraz daha büyük ev yapacaktım ama çizginin dışına çıkmamam gerekliydi. Ama bence gayet de güzel yaptım mı düşünüyorum. Bence gayet güzel. O yüzden bir sonraki videoda görüşürüz.